Evet sevgili dostlar, duyduklarınız doğrudur. Nimo Türkiye'deki, aslında Türkiye'deki değil dünyadaki bütün operasyonlarını durduruyor. Bu bizim bildiğimiz veya beklediğimiz bir şey değildi. Hatta bu sabah Nimo Türkiye ile konuştuğumda bir sonraki KKHA konuğunu ayarlamıştık. Çok da iyi bir konuktu. Yani İnşallah yine ben yaparım ama yani biz projeler üzerine çalışırken bir anda böyle bir şey yaşandı. Hiç beklemiyorduk. Bütün dünyada yaşanan bir şey. Hatta Türkiye ekibine çalışacak yeni insanlar falan almışlardı. Neden böyle cart diye böyle bir şey oldu bilmiyorum ama tabii ki ekonomik krizin etkileri vardır diye düşünüyorum. Bir sonraki adım ne olacak? Şimdilik biz de bilmiyoruz. Yani karar vermedik. Arkadaşlarla konuşuyoruz, istişare ediyoruz. Tabii ki Twitch'e dönecek misin mesajları çok alıyorum. Twitch kendisini düzeltmediği sürece böyle bir şeyin pek mümkün olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hala var ya, tam da alışmıştık. Keyfimi de çok yerindeydi. Yayınlar da çok iyi gidiyordu. Oscar Streaming'de buluşalım. Yeni platform Oscar. <laughs> Şu anda bu arada onu da söyleyeyim, bir ay daha buradayız gibi görünüyor. Sözleşmemiz uyarınca. Sözleşme bitince biz de yeni platforma geçiş yaparız. O arada zaten sizden de feedback alacağız. Rahat olun yani.
Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Ses pompa.